Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugün kripto trading işini konuşacağız. 10 milyon dolarlık işlem hacminin öğrettikleri. Geçen sene böyle işte 10 milyon doları aşkın işlem hacmi yaptım. Trading, günlük alım satımlar. 2000'in üzerinde tekil işlemle veya 2000 civarı tekil işlem. Ne demek? İşte bir pozisyonu açtın, kapadın, bir işlem gibi. Çok sayıda işlem yaptım. Daha önceki videolarda aktardım ve yıl toplamında da böyle bir karlılığım %40, %50 civarında oldu. Dolar bazında böyle bir getiri sağlamış oldum. İyi geçti geçen sene ama şu son birkaç ay çok iyi geçmedi. Ekim kötüydü. Kasım, Aralık'ta da böyle biraz ne kar ne zarar gibi noktalara geldik. Eylül çok iyi geçmişti falan. Buradan da böyle bir sistematikte bir değişiklik yapmak gerektiği ortaya çıktı. Onu da epeyce olgunlaştırdıktan sonra sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi çünkü daha önce nasıl aktarımlar yaptım ben? Kriptoda ne var? Bir hareket başladığı zaman bir momentum oluşuyor. O trend takip edersek trendi güzel para kazanabiliyoruz. Ama Ekim'den itibaren piyasa aşağı yönlü döndüğü için o trend takibi sistemi iyi verim vermemeye başladı. Onun üzerine ortalamaya yakınsama stratejisini de bu şeye kattım. Bu portföye kattım diyelim. Şimdi bugün bu ortalamaya yakınsama stratejisini konuşacağız. Yani piyasa türleri var ya, şöyle piyasaya baktığımız zaman ya bu piyasa nasıl şu anda? Ne olabilir? Yukarı trendde olabilir. Ana hatlarıyla söylüyorum. Yatay olabilir. Yatay dediğimiz aralık piyasasıdır. Ki hani bizim şu anda içinde bulunduğumuz piyasa böyle bir piyasa. Aralık piyasası. 2 aydır Bitcoin işte 85 bin ile 95 bin arasında gidip geliyor. Şimdi bu böyle bir piyasada trade yapmanın farklı yöntemleri var. Bugün onu, yani aralık piyasasında nasıl trade yapıyoruz, onu konuşalım istiyorum. Bir de hani piyasa bir yönde gidiyorsa o yöne doğru pozisyon alıp trade yapmak var. Onun yöntemleri farklı. Onu daha önceki videolarda şey yapmıştım, paylaşmıştım. Burada bugün biraz daha değişik bir yöntemi sizlere aktarmış olacağım. Şimdi işin felsefesine gelelim. Ya bu piyasadan biz ekmek çıkarmak istiyoruz. Para kazanacağız. Nasıl bileceğiz? Yani şey deniyor ya, yazı tura gibi. Ya yukarı gider ya aşağı gider. Hani nasıl bileceğiz? Şimdi benim bilebildiğim, ben veri odaklı yaklaşıyorum konuya. Zaten kanalımı takip edenler biliyor. Analitik temelli, veri odaklı. Nasıl bilebiliriz piyasanın ne yöne gideceğini? Ne gibi kontroller yapıyorum trading işlemleriyle ilgili? Onunla başlayalım. Tabii ki çok bilinen bir şey. Ana trend ne yönde? Ana trend ne yönde? Ona bakıyoruz.
Bunu işte mesela hani basitleştirecek olursak 20'lik ortalama günlük grafikte nasıl falan diye bakabiliriz. Mesela Bitcoin'de şu anda 20'lik ortalama şöyle yukarıya doğru gidiyor. Bir süredir en azından yılbaşından bu yana öyle bir görüntü var. Farklı coinlerde farklı durumlar olabilir bununla ilgili. Ana trend önemli. Yani ana trendde işte 20'lik ortalamanın üzerindeyse ve 20'lik ortalama yukarıyı gösteriyorsa burada bir kısa pozisyon açmak çok mantıklı bir iş değil. Orada uzun pozisyon açmak daha mantıklı oluyor. İkinci şeyimiz, bu arada bu şeyin piyasanın işte yönünün ne olduğu meselesinde biraz şöyle 4 saatlik grafikte, 4 saatlik grafikte şu 50'lik ortalamaya bakıp fiyat bu 50'lik ortalamanın çok böyle altına üstüne çok sık gidiyorsa geliyorsa bu piyasa aralık piyasasıdır diyebiliyoruz. Hani bir şeyleri basitleştirmeye çalışıyoruz ya, pratik anlatmaya çalışıyoruz. O da bir yöntem olabilir. İşin karmaşıklığı şurada. Piyasa yapısı fraktal olduğu için biz bir şey söylüyoruz. Trend yukarı, trend aşağı, öyle böyle, piyasa iyi, piyasa kötü ama neye göre? Baktığımız zaman dilimini daraltıp genişlettikçe manzara farklılaşıyor veya farklılaşabiliyor. Hepsi aynı, birçok zaman dilimin aynı manzarayı gösteriyorsa o iyi bir şey. Piyasada bir istikrar, bir trend var anlamına gelir ama çoğunlukla öyle ideal bir durumda piyasa olmuyor. Ana trendten, piyasa yapısından söz ettik. Bu piyasa yapısını anlamak önemli. Hani piyasanın yapısı nasıl? Ne dedik? Piyasa yapısı an itibariyle hani aralık piyasası olarak görünüyor. Ama böyle biraz da böyle bir hafif de bir trend de oluşuyor yukarı yönlü gibi. Ama daha bundan emin değiliz. Öyle bir durum da var. Başka bir önemli gösterge göreli güç. Göreli güç ve momentum. O da ne? İşte şöyle diyelim ki ilk 50'deki coinlerin RSI'ları. Baktığımız zaman en yükseği hangisiymiş? Şöyle büyükten küçüğe sıralayalım. Hani günlükte baktığımız zaman işte XMR yüksekmiş göreli gücü. MYX günlük hem haftalığı hem günlüğü hem 4 saatliği RSI'ları yüksekmiş. Şimdi bunları altın yükseliş trendinde bunlar. Şimdi bunları shortlamaya çalışmak hata olur. Bir şey yapılacaksa bunlarla ilgili bir fırsat yakalayacaksak yukarı yönlü bir fırsat kovalamamız gerekiyor. Tam tersi hani en zayıf görünenler ne? Litecoin en zayıf görünen hani veya Aster.
Uni, P, Hype falan. Bunlar da biraz daha günlük RSI'ına göre zayıf olanlar. Bunlarda da bu sefer neyi yakalamaya çalışacağız? Aşağı yönlü bir trade yakalamaya çalışacağız. Nereden biliyorum? Yani bunu nereden biliyorum böyle olduğunu? Hani şey yapıyorum. Modelliyorum, test ediyorum. Yani bunları sürekli çalışıyorum üzerinde ve momentum etkili. Geleceği tahmin etmekte momentum etkili. Momentumu güçlü olan coinlerin yukarı gitme ihtimali daha fazla. Bu böyle. Momentumu düşük olanların aşağı gitme ihtimali daha fazla. Ya da aşağı ya da yukarı gitme ihtimalleri belki aynı. Çünkü piyasa korele hareket ediyor. O hareketlerin boyutu farklılaşıyor. Yani ben kısa pozisyon açmak istiyorum. Bu kısa pozisyonu da biraz uzunca tutacağım. Bu bir risktir. Öyle ya, her şey yükselebilir, düşebilir. Ama momentumu düşükse şey oluyor. Özellikle de günlük ve haftalık daha önemli. Hani 4 saatlik momentum değildi. Momentumu düşükse öyle coşup gitmesi ihtimali az oluyor. Onu da dikkate alıyorum. Bunlar dikkate alınan şeyler. Bir diğerine destek dirençler. Ben doğrusu bu momentum odaklı trend takibi stratejilerinde çok böyle bu destek direnç kısmına ağırlık vermiyordum. Çünkü piyasa yukarı trenddeyse zaten sürekli yeni zirveler yapıyor. Zaten yukarı trendde olması demek bu dirençlerin çalışmıyor olduğu anlamına geliyor. Ama piyasa yatay olduğunda bu destek ve dirençler çok daha güçlü hale geliyor. O yüzden destek direnç meselesi önemli. Bu destek ve direnç konusunda epeyce kafa karıştırıcı bir olasılıklar var önümüzde. Menü çok geniş. Sorsak 10 tane trader'a veya bu işten anlayan insana hepsi farklı bir şeyler söyleyebilir. Ama şöyle 15 dakikalık üzerinden göstereyim. Ne var? Veya 4 saatlikten önce bakalım Bitcoin'e. Bir trend çizgileri var. Trend çizgileri. Mesela burada çizmişim. Şöyle günlükten bakarsak daha dış sınırlarını. Şöyle bir trend var. Böyle bir aşağıda yükselen trend var. Daha uzun vadeden gelen şöyle bir yükselen trend var. Bu trend çizgileri önemli. Bu trend çizgileri önemli. Bunu bir kere bir söyleyebiliriz. Trend çizgisi konusu. Başka ne? Belli hareketli ortalamalar önemli. Nedir bunlar? 20'lik ve 200'lük. En önemlileri bunlar. Ayrıca 50'lik. Bu ekranda var mesela zaten. 200'lük var. İşte 50'lik var şu mavi ve 20'lik var sarı. Bunlar önemli. Başka?
Destek ve direnç için başka ne yapabiliriz? Bollinger Bandı'nın sınırları önemli destek direnç olarak çalışabiliyor. Ya da burada biraz daha kısa vadeye geldiğimizde son birkaç günün tepesi ve dibi. Bu çok kritik. Özellikle aralık piyasalarında son birkaç günün tepesi ve dibi çok çok önemli. Şimdi buna dayalı trading sistemleri de var. Buna ne deniyor? Box teori deniyor. Box teori. Şöyle bir kutu çiziliyor. Şöyle bir kutu. Ondan sonra böyle aşağıdaki dipteki görülen yerler ve tepedeki görülen yerleri hani şöyle birleştirecek bir şey. Şöyle de olabilir belki. Yani daha çok noktaya değmesi için. Bunu çiziyoruz. Bunu çizmek başlı başına bir iş. Yani benim uğraşıp tecrübe ettiğimde en güzel 15 dakikalıkta çizebildiğimi gördüm. Çünkü bunun da, bu kutunun da geriye doğru kaç şey içerecek? Kaç mum içerecek? Şöyle benim ana şeyim, trade şeyim 4 saatlik. Öyle olduğu için ve deniyor ki işte aşağı yukarı 20 tane içersin deniyor. Şöyle 15 dakikalığa geldiğimiz zaman 15 dakikalıktan bakmak hoşuma gitmeye başladı. Çünkü piyasanın yapısını çok iyi bize gösteriyor. 15 dakikalıkta bu kutuyu mesela işaretliyorum. Ve 4 saatlikten baktığım zaman da bu kısa dönemli dipler ve tepeleri görüyorum. Bunun esprisi ne? Niye yani? Ne oluyor? Son ilk birkaç günün dibi ve tepesi neden önemli? Çünkü burada gerçek işlemler oldu. Bu fiyat bu tepeye geldi. Bu piyasadaki büyükler de, yani bu piyasada etkili olan kişiler var. Öyle ya, balinalar. Bunlar her gün değişmiyor. Buradalar. Şimdi bu buradan satmış. Gelmiş buraya bir daha satmış. Gelmiş buraya bir daha satmış. Gelmiş buraya bir daha satmış. Veya buradan almış. Yani onun zihninde hedef işte 92.300'e gelince bu buradan satış. Veya işte aşağıda 90.400'e inince buradan alış. Böyle bir mekanik oluşmuş son birkaç günde. Bunu dikkat alıyoruz. Şimdi bizler kriptocular neyi kovalarız? Düşünce alışkanlığımız bizim öyledir. Buraya geldiği zaman buradan bir breakout kovalarız. Neden breakout'u çok severiz? Çünkü bir breakout olduğu zaman bu fiyat buradan uçar gider. Öyle ya, burada bir direnç bölgesi, burayı kıracak, uçacak gidecek. Çok korkarız. Eyvah eyvah biz hareketi kaçırırız diye. Ama bugünkü gibi piyasanın tatsız olduğu, çok piyasada iştah olmadığı zamanlarda buradaki breakout olasılığı azalıyor. Elbette bir zaman burada bir breakout olacak. Bura yeterince sayıda denenirse ve bu denemelerin sayısı arttıkça da buranın yukarı kırılma ihtimali veya şuranın aşağı kırılma ihtimali artıyor.
Ama kararsızlık dönemlerinde bu sayılar çoğalabiliyor. Biz buraya geldiğinde iki türlü varsayımda bulunabiliriz. Trend takibi zihniyetiyle işlem yapan traderlar, ki bu benim işte birkaç ay önceki halim, buraya geldiğinde bunun yukarıya gideceğini varsayarlar. Ve şuradan yukarı gittiğinde hani burada bir pozisyon alayım diye bakılır. Bir de ortalamaya yakınsama varsayımıyla işlem yapan traderlar var. Onlar da bu uç seviyelere geldiği zaman aa ne güzel yükseldi, buradan düşer, buradan satayım derler. Tabii ki buradan bunun aşağıya düşeceğini varsaymanın getirdiği bazı avantajlar var. Nedir bu avantajlar? Bu fiyat buraya buradan bir satış girdiğin zaman stop loss'unu da şu hemen yukarıya koyuyorsun. Çok kısa bir zarar kes marjıyla işlem yapabiliyorsun. Bu çok büyük bir avantaj. Çok kısa bir marjla işlem yapabiliyorsun. Bir hipotezde bulunuyorsun. Aa buradan aşağı döner diyorsun. Aşağı dönerse epeyce bir mesafe var aşağıya kadar. Yukarıya giderse kısa bir mesafede stop oluyorsun ve az kaybediyorsun. Burada böyle bir mantık var. Böyle. Ama burada da mesele ne? Burada da mesele ne? Böyle piyasa yukarıya giderken, şimdi 4 saatten bakınca biraz daha manzarayı şey yaparız. Şimdi burada bir tane kırmızı mum bile oluşmadı daha. Daha bir kırmızı mum bile oluşmadı. Sen burada yani düşen bıçak tutulmaz diyorsun ama yükselen bıçağı tutuyorsun aslında. Yükselen bıçağı eline koydun, durdurmaya çalışıyorsun. Öyle ya, bak burada şeyler var. Burası yukarı gidiyor yani normalde. Şöyle bir saatlikten belki daha iyi görürüz. Burada bir yukarı trend var ve bu yukarı trend, buradaki iştah daha sönümlenmemiş. Ama işte iştahın sönümlenmesini beklemek, bu şuradaki eğer aşağı yönlü bir şeye bir trade yapacağımızı düşünüyorum. Şuradaki stop mesafesinin genişlemesine yol açıyor. O zaman nasıl yapacağız pratikte? Yine şöyle 15 dakikalıktan bakıp bir tane uzun kırmızı mum oluştuğunu göreceğiz. Ve o mum kapanacak da. Ya da şöyle olabilir. Bir tane uzun iğne yukarıda göreceğiz. Daha sonra bir ikinci kırmızı mum bunun en altını geçtikten sonra işte o zaman güzel bir noktaya gelmiş oluruz. Şimdi şurada bir tepede bir iğne oluştu mu? Oluştu. Bakın şunun en altı şöyle bir iğne. Burayı da aşağı yönlü geçti mi? Şu şey. Bu bir sonraki mum. Şunu aşağıya geçtiği anda şuradan artık bir kısa pozisyon girilebilir. Bu girildiği zaman bu kısa pozisyon buradaki stop mesafesi çok kısa oluyor. Aşağı doğru alınabilecek yol epeyce fazla oluyor.
Böyle bir mantıkla hareket edebiliriz. Yani tabii ki 4 saatlikten baktığımız zaman burada oluşan hareket küçük bir hareket henüz. Ama şu anda 4 saatlikte bile baksak bir burada iğne var. Bir iğne var. Yukarıya doğru. Bu peki buradan yukarı gitme ihtimali olmaz mı? Olabilir tabii. Olabilir yani. O her zaman var. Ama bak bugüne kadar şuralara 1, 2, 3, 4, 5 kere iğne atmış. Ama burayı geçememiş. Hani tekrardan deneyip de bir sonraki seferde tekrar denerse geçer diye varsaymanın da bir anlamı yok. Burada aşağıyı dene. Kutunun aşağısına geldiğinde de bu sefer yukarıyı dene gibi bir mantık var burada. Ama bunu körü körüne yapma. İşte RSI'ına bak, momentumuna bak, işte ana trendine bak falan. Bunlara bakarak işlem al. Yani ben niye gideyim Bitcoin'i shortlayayım yani? Bir sürü çok daha zayıf coin var. Eğer shortlamak istiyorsam onları shortlarım. Neden bahsediyorum? Hani günlük grafikte Bitcoin en azından yatay kalabilmiş. Ben gidip niye Bitcoin'i shortlayayım yani? Giderim şuradan şu listeden diyelim ki ille bir şeyi shortlayacaksam daha şu tepelerin alçalmakta olduğunu gördüğüm, biraz daha momentumu da zayıflamış olan zeki shortlarım. Şöyle 4 saatlikten bunun durumuna bakacak olursak. Yani burada çok daha net bir zayıf bir trend görünüyor ZEC açısından. Günlükte de baksak böyle alçalan tepeler ve zayıf bir trend var. Böyle yani burada şey seçimi de önemli. Hani neyi longlayacağım, neyi shortlayacağım kısmı da önemli. Evet, tekrar Bitcoin'e dönecek olursak. Burada bir diğer önemli mesele de piyasaya ayılar mı hakim, boğalar mı hakim? Şimdi biz 4 saatlikte baktığımızda ne görüyoruz? Yine Bitcoin üzerinden düşünelim ve değerlendirelim. Bir yükseliş olmuş son mumlarda ama son mumun üzerinde bir iğne oluşmuş. Buradan diyoruz ki ya bu dönebilir. Şimdi daha şey yaklaşım, sağlamcı yaklaşım şudur. Kardeşim bu yeşil mumda sen ne yapıyorsun? Burada bir kırmızı mum görelim hele. Gücü tamamen şey eline geçirsin. Bu yeşil mumu iptal edip fiyat bunun altına düşsün. Ama böyle baktığın zaman bu sefer sen nereden bunu çok daha şöyle saatlikte daha ayrıntısını görelim. Yani bunu yaptığın zaman çok daha aşağılardan bir yerden kısa pozisyon girmen gerekiyor. Ama bunu daha yukarıya yakın yerlerden girmenin de kendi avantajları var. Yukarıya yakın girmek ne demek? Daha henüz aşağı trend oluşmuyor. Çünkü şimdi şöyle oluyor. Hatta 5 dakikalığa da bile bakabiliriz.
Önce hareket nerede başlıyor? 5 dakikalıkta görüyorsun. Kırmızı mumlar başlıyor. Sonra 15 dakikalıkta görüyorsun. Bir uzun kırmızı mum olması lazım yani. Ama hala burada uzun kırmızı mum oluştuğu zaman mesela saatlikte öyle çok da hala burada yeşil bir mum var. İşte bir iğne var gibi. Hani net bir durum yok. Durumun netleşmesini beklersek ne oluyor? Bu sefer fiyat aşağıya gelmiş oluyor. Biraz marj küçülüyor. Hani gidebileceğimiz yol küçülüyor ve yukarıdaki stop mesafesi uzuyor. Yani böyle bir optimizasyon yapmamız gerekiyor. Yani bir ayar yapmamız gerekiyor. Böyle bir durum var. Şimdi biraz karışık oldu sanki gibi hissettim. Bir toparlayalım, bir netleştirelim bakalım. Ne konuştuk biz? Yine Bitcoin üzerinden örnekle bakalım. Dedik ki biz neye bakarız? Öncelikle tabii ki piyasanın rejimine bakarız. Piyasanın türü ne? Çünkü bu piyasanın türü, piyasanın rejimi bizim ne tür bir strateji izleyeceğimizi belirliyor. Bu piyasa aralık piyasasıysa başka türlü bir strateji. Yine bu kutu teorisini falan konuştuk. Trendse başka. Şimdi mesela son 2 aydır ne görüyoruz? Ya piyasa bir aralıkta dalgalanıyor. Bir aşağı bir yukarı. O zaman bir coin'in fiyatı yükseldiğinde bu tersine dönecek diye varsayıyoruz. Bu biraz bir düşünce alışkanlığını tersine çevirmek psikolojik olarak da zor. Yukarı giden bir piyasada en azından küçük zaman dilimlerinde düşüşler görmeye başladığında ters yönde pozisyon almak gibi bir planımız var. Bunu konuşuyoruz. İşte ana trend ne yönde? Onu şey yapıyoruz. Başka ne var? Dedik ki göreli güç, momentum önemli dedik. İşte günlükte şeyin ortalaması 55. 55. Şimdi burada momentum 60'ın üzerinde olsaydı biz burada bir aralık piyasasından falan bahsetmeyecektik. O zaman o başka bir şey. Bir de coinleri seçerken işte momentumu daha düşük coinleri seçmeye çalışıyoruz. Günlükte ve haftalıkta. Şimdi benim 4 saatliğe göre yapıyorum ya. Bir üst şeylerde, zaman dilimlerinde momentumu biraz daha zayıf coinlere yöneliyoruz ki daha hareket oluşursa daha güçlü oluşsun. Daha riski düşük olsun diye. Başka? Destek direnç bölgeleri önemli. Şimdi tabii buralarda bir şeyler bir araya gelebilir. Son birkaç günün dibi ve zirvesi aynı zamanda çok önemli bir, uzun zamandan gelen bir trend bölgesine denk geliyorsa, trend çizgisine denk geliyorsa bu ayrıca önemlidir. Ama bu uzun vadeli trend çizgilerini piyasa çok sık takip etmiyor.
Başka ne var? Başka ayı, boğa hakimiyeti meselesini konuştuk. Şimdi biz psikolojiye ters bir şey yapıyoruz. Fiyat böyle yukarılara doğru gitti. Bir kutu çizdik bu arada. O kutuyu da ne yaptık? 15 dakikalıktan çizdik. 15 dakikalıktan çizdik. Son ben 4 saatlikte çalışıyorum. 20 mum esasında 15 dakikalıkta çizdiğim zaman o oraya denk geliyor. Bakıyorum en dibe en tepeye bakıyorum. Bir mum çiziyorum ve burada mantık mumu şeyin kutunun tepesine geldiğinde sat, dibine geldiğinde al şeklinde bir mantık var. Böyle bir mantık var. Burada bir de ne dedik? Ayılar mı hakim, boğalar mı hakim? Bunu da işte mumların durumuna göre bakıyoruz. Hakimiyeti kim ele geçiriyor gibi. Mesela şu anda 15 dakikalıkta tekrardan böyle bir aşağıya piyasa gelmeye başladı. Daha şu yeşil mumu iptal etmemiş ama şuranın toplamından bakarsak aslında şuradaki kırmızı mum hala geçerli. Uzun kırmızı mum var. Hani şunun şeyindeyiz. Burası onun kontrolünde. Yani böyle kim baskın? Onu da bakıyoruz. Ama bunu nerede bakıyoruz? Daha küçük zaman diliminde bakıyoruz. Buradaki mantık ne? Çünkü ana zaman diliminde momentum diğer tarafa geçtiği zaman epeyce yol alınmış oluyor. Onun için dönüyoruz 15 dakikadan bakıyoruz. Böyle bir toparlama yapmış olduk. Trading'in böyle sihirli formülleri yok ne yazık ki. Yani basit, 3 basit kuralla yapalım falan gibi ama ben bir yöntem, bir mantık olarak işte bildiklerimi ve şu anda en güncel durumda uyguladığım stratejileri bu videoda anlatmış oldum. Böyle umut ediyorum ki sizler de bu işlerden güzel paralar kazanırsınız. Piyasadaki hareket dalga boyu yüksek olduğunda ve piyasa yukarı doğru olduğunda, para girişi olduğunda daha kolay. Dışarıdan para girişi olduğu zaman bir trend oluşuyor. O trendi yakalıyorsun, dalganın üzerine biniyorsun, yükseliyorsun. O daha kolay. Böyle piyasanın biraz uyuz, biraz zayıf olduğu zamanlarda buradan para çıkarmak biraz daha zor. Burada şey konseptleri falan da var. Böyle biraz bol bol fake atıyor. Mesela şu çift tepe olacak, şu tepenin de üzerine bir çıkarıyor. Şurada buradan kısa pozisyon girmeye çalışanları bir patlatıyorlar falan. Likiditeyi alıyorlar falan. Böyle konseptler de var. Ama bu videoda onlara şimdilik girmeyeyim. Böyle bir anlatım yapmış olduk. Hani ortalamaya yakınsama stratejisini, Aralık piyasasında izlenebilecek bir stratejiyi sizlerle paylaşmış oldum. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Sizler kendi araştırmalarınızı yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tecrübeleriniz varsa paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.